Ha? Dışarıda bir sürü zombi var sanırım. Arkadaşlar, bugün sizlere komut bloğuyla modsuz kamera yapmayı, güvenlik kamerası yapmayı göstereceğim. Evet. Em, şunu kırmayı unutmuşum. Arkadaşlar ilk önce şu bir evimiz var ve burada gördüğünüz gibi bir bilgisayar yaptım ben. Burada mouse var. Arkadaşlar ben burada bir yer hazırladım. Böyle büyük geniş bir alan hazırladım. Ee, arkadaşlar biz bu alana sistemimizi kuracağız. İlk önce isterseniz şu kamera işini biz halledelim. Kamerayı yapalım. Evet, şöyle altına bloğu koyuyoruz. Sonra buraya ise um, Wither iskelet kafasını koyuyoruz. Ondan sonra altındaki bloğu kırıp altına şalter yerleştiriyoruz. Evet, şalterin sanki onu tutan şey gibi duruyor. Şuraya yanlışlıkla koydum. Evet, böyle bir kamera yapıyoruz ilk önce. Sonra arkadaşlar oranın he, bir de şuraya arkadaşlar komut bloğu alalım. Komut bloğu almayı bilmeyenler için slash give it c command block, bir de command block arasında alttan çizgi var. Evet, şimdi böyle komut bloğumuzu aldık. İlk önce arkadaşlar tuşumuzun yanına bunu, sonra ise bu redstone, redstone ismini söyleyemedim. Redstone yenileyiciyi koyduk. Sonra komut bloğu, buraya da komut bloğu, buraya da komut bloğunu koyuyoruz. Evet. Şimdi Em, buraya bir em, T P S P diyoruz. Ondan sonra ise arkadaşlar bu kameranın olduğu yere geliyoruz. Ve siz arkadaşlar şu ayarlara gelmeniz gerekiyor. Ve em, şu koordinatları gösteri açacaksınız. Ben de açık ama sizde kapalı olacaktır. Burayı açacaksınız. Evet. Bu koordinatını alıyoruz bu kameranın tam üstüne gelip. beş yüz kırk sekiz altmış sekiz yüz yirmi üç. beş yüz kırk sekiz altmış sekiz yüz yirmi üç. beş yüz kırk sekiz altmış sekiz yüz yirmi üç. Evet, buraya yazdık bunu. Ondan sonra ise ondan sonra ise arkadaşlar şöyle ikinci komut bloğumuza gelip effect um, at p invi, invisi, invisibly yazıyoruz. Ondan sonra buraya dokuz yüz doksan dokuz boşluk doksan dokuz ve true. Evet, bunu yazıyoruz. Ve bu arada arkadaşlar şu redstone yenileyicileri de araya koyalım. Ve bu arada bir şey dikkat etmeniz gerekiyor. Şu arkadaşlar redstone yenileyicinin şu yeni redstone yenileyicinin şu iki ucu arkadaşlar komut bloğuna yakın olması gerekiyor. Bakın komut bloğuna yakın. Mesela ben şöyle yaparsam olmaz arkadaşlar. Şu iki ucu diğer komut bloğuna gelmesi gerekiyor. Evet. Neyse. Şimdi üçüncü komutumuzu yazalım. İkinci komutumuza effect yazıyoruz yine. Lan, yanlış yazdık. Effect at p slowness ve evet sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz seksen sekiz ve true yazıyoruz yine. Evet. Ondan sonra ise arkadaşlar em, Buraya bir komut bloğu koyuyoruz. İki boşluk bırakıp buraya da bir komut bloğu, buraya da bir komut bloğu koyuyoruz. Ve bundan ve buraya redstone karşılaştırıcı koyacağız. Arkadaşlar bu redstone karşılaştırıcının da şu iki olan yeri bu komut bloğuna gelmesi gerekiyor. Ondan sonra yine redstone yenileyici ve yine redstone yenileyici koyuyoruz. Sonra buraya gelip arkadaşlar bu uyarıyı yenile diyoruz. Ve redstone gerekiyor değil, her zaman etkin. Buna enchant at p sharp sharpness ve bir yazıyoruz. Evet, böyle yazıyoruz. Ondan sonra bu komuta geçelim. Buna effect at p clear yazıyoruz. Ve sonuncu komut bloğumuza ise buna ise arkadaşlar T P at p, ondan sonra ise bu arkadaşlar bu butona basacağımız yere geliyoruz. Buradan koordinatını alıyoruz. beş yüz elli üç altmış dört yüz on. Evet, beş yüz elli üç altmış dört yüz on. beş yüz elli üç altmış dört yüz on. Tabi arkadaşlar benim aldığım bu koordinatlar kendi koordinatlarım. Siz de aynısını yazmayın. Siz de kendi dünyanızdaki koordinatları yazın. Evet. Burayı kapatıyoruz. Ve şu yağmuru falan da biz bir kapatalım. Ondan sonra evet, şöyle bir envanterimizi temizleyelim arkadaşlar. Evet. Ondan sonra üç, iki, bir bastım. Evet, gördüğünüz gibi şu anda kameradan bakıyoruz. Evet, evimizi gördük şu anda. Atları falan filan görebiliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Ha bir de arkadaşlar geri dönmeyi gösterecektim. Arkadaşlar istediğiniz kılıç olur. Ben elmas kılıç alıyorum mesela. Bu kılıcı ben elime aldığımda arkadaşlar Geri gidiyor. Evet. Buraya tıklıyorum. Kameraya geldim. Elime kılıcı alıyorum. Geri gidiyorum. Evet. Ama arkadaşlar bir hata var. Eğer kameraya gitmezseniz, başka bir yere giderseniz, kılıcı elinize alırsanız yine buraya ışınlanıyorum. Hani o yüzden yani kamera varken çok fazla kılıcı kullanamayabilirsiniz. Her neyse. Bu videomuz böyleydi. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.